Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde mıknatıs matı olarak bilinen güzel bir oyun göstereceğim sizlere. Hoşunuza gideceğine inanıyorum. Hemen oyunun hamlelerine geçelim. Beyazlar oyuna bu sefer vezirinin önündeki piyon hamlesi ile başlıyor. Dikkat ettiyseniz hep merkeze yönelik piyon hamleleri ile oyuna başlamak tercih ediliyor. Çünkü merkezdeki 4 karenin kontrolü, piyonlarla kontrolü son derece önemli. Siyahlar D5 yanıtını verse daha iyiydi belki de ama E6 oynamış bir hazırlık hamlesi. Sonrasında D5 oynayabilir ve ya oyunumuzda göreceğimiz gibi F5 Hollandalı savunmasını tercih edebilir. Beyazlar at F3 gelişim hamlesi yapmış. Siyahlar F5 hamlesi oynayarak Hollandalı savunmasına giriş yapmış. Bu hamle size garip gelebilir arkadaşlar ama merkezi etki eden her piyon hamlesi doğru kabul edilir. Merkezin kontrolü illaki piyonun o karede olmasıyla değil, bu şekilde kanat hamleleriyle de, kanat piyonlarıyla da etki altında kalması güçlü kabul edilir. Tabii ki bu oyun zorludur. Şahın konumuyla ilgili bir hassasiyet oluşmuştur. Bir zayıflık oluşmuştur. Ama inceleyeceğimiz maçta siyahlar bu savunmayı tercih ediyor. Beyazlar burada aslında C4 ile o da bir kanat piyon hamlesi yaparak merkezi olan etkisini arttırabilirdi. Ama at C3 hamlesini tercih etmiş. Amacı da E4 ile merkezi ele geçirmek. F E4 aldığında at E4 ile atını merkezileştirmek. Aslında siyahlar bu planı D5 hamlesi ile engelleyebilir ve merkezde sağlam bir dizilim oluşturabilirdi. C piyonun da C6'da olduğu bu dizilime taş duvar sistemi denir. Taş duvar dizilimi denir. Aklınızda bulunsun, yeri gelmişken söylemiş olayım. Artıları olduğu gibi eksileri de var. Artısı merkezdeki önemli kareyi ele geçirmiş olması ama eksisi C8'deki filin renginde olduğu için bu piyonlar o filin oyuna girmesiyle ilgili büyük problemler yaşayacak siyahlar. Hayatta da olduğu gibi satranç oyununda da her iyi şeyin bir kötü yanı mutlaka var. Bir ödediği bedel var arkadaşlar. Siyahlar burada at F6 gelişim hamlesi ile E4'ün kontrolünü almak istemiş. Beyazlar da E4 tekrar sürebilmek için fil G5 gelişim hamlesini tercih etmiş. Atı açmazı almış ve E4 sürmek istiyor. Siyahlar bu açmazı kapatmış ve tekrar atın E4'ü korumasını sağlamış. Adeta bu oyun ilk etapta E4 hamlesinin engellenmesi üzerine kurulu bir oyun oldu. Beyazlar fille atı alıyor. Siyahlar da tabii ki fille alıyor. Piyon yapısını bozmamak için ve artık beyazlar amacına ulaşıyor. E4 sürüyor. Öğretmenim F E4 alınca ne olacak? At merkezileşecek. Arkadaşlar bizim atımız buradayken hiç işe yaramıyordu. Oyuna girdi, güçlendi. Merkeze geldi, daha da güçlendi. Siz Gelişim kavramını artık öğrendiniz. Açılışta gelişim, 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 yok başka işim diyeceksiniz. Ama şunu unutmayın. Açılış bittikten sonra da gelişim aslında devam etmeli. Bu sefer ne yapacaksınız? Taşlarınızı bu örnekte olduğu gibi, şu an hamlede olduğu gibi daha iyi noktalara götürmeyi amaçlayacaksınız. Atlar merkezi karelerde, filler daha etkili çaprazlarda, kaleler açık dikeylerde. Anlatabildim mi? Piyonlar daha da rakip kampa yakın noktalarda. Merkez karelerinde. Evet. At daha da yeşil. Daha da yeşil oldu. Daha da güçlendi. Hatta burayı sarı yapamam ama burası da yeşil. Ama burası daha yeşil. Siyahlar B6 oynamış. Filini buradan geliştirmek istemiş. En uzun çaprazlardan birine yerleştirecek. Gayet doğru. Burada biz beyazlardan fili D3'e gelmesini ve rok yapmasını bekleriz. Hani filin burada işi yok. Çaprazında piyon var. Burada hiç işi yok. Bu çaprazda zaten bir şey yok. Siyahlar rok yapacağı için. Siz her zaman fillerinizin çaprazına bakacaksınız. Beyazlar burada fili gelmek yerine at ile erken bir saldırı, erken bir girişimde bulunuyor. Bunu biliyorsunuz prensiplere aykırı görüyoruz. Doğru kabul etmiyoruz. Hakikaten de bu hamle aslında iyi bir hamle değil. Siyahlar hemen rok yaparak devam ediyor. Çünkü at hamlesi geldiğinde vezir buradan şah çekmeyi tehdit ediyordu. Hemen rok yaptı. Siyahlar doğru olanı yaptı. Beyazlar artık fil D3 gelişim hamlesi yapıyor. Siyahlar da fil B7 gelişim hamlesi yapıyor. Aslında bu hatalı hamlenin şöyle bir karşılığı vardı siyahlar için. Siyahlar bu güçlenmiş atı fili ile almalıydı. Beyazlar da piyonu ile alacaktı. Ve buradaki piyona at C6 hamlesiyle beyazlar saldıracaktı. Bu piyonla uğraşabilirdi. Siyahlar böyle devam etmesi gerekirdi. Fil B7 birazcık nazik bir hamle oluyor. Bu nazik hamleye karşı da beyazlar rok yapmak yerine erken bir saldırı başladı. Aslında bu çok erken değil. Çünkü sadece geriye eksik bir hamleniz kaldıysa, yani önce gelişim sonra girişim derken sanki arada keskin bir çizgi varmış gibi düşünmeyin. O geçiş çok yumuşaktır. Ama unutmayın, rokunuza bir hamle kaldıysa veya rokunuzu yaptıysanız artık girişimsel hamlelerde bulunabilirsiniz. O yüzden beyazın buradaki hamlesini ben doğru kabul ediyorum arkadaşlar. Vezir H5 geliyor. Bir tehditle geliyor. Bakın fil ve vezir H7'ye bakıyor. Arada örtü taşı var. Beyazlar bu örtü taşını F6'yı alarak şah çekerek aradan çıkartacak ve vezirle mat edecek. Şah buradan da kaçamaz. At orayı tutuyor. Çok fazla ok çizdim. Şöyle bir örnek göstereyim. Siyahlar kalkıp da atını böyle geliştiremez. Çünkü filin çaprazı açılsın diye at F6'daki fili alır, şah çeker. Siyahlar bunu neyle alırsa alsın artık vezir H7 fil korumasında mat eder. At da burayı tutuyor.
Siyahlar bu tehdidi görüyor ve vezir E7 hamlesini oynuyor arkadaşlar. Vezir E7'nin amacı şu: at F6 alıp şah çektiğinde piyon ile alacak ve vezirle yataydan H7'yi koruyacak. Mat olmayı engelleyecek. Fakat burada inanılmaz bir oyun başlıyor arkadaşlar. Literatüre mıknatıs matı olarak geçen harika bir oyun başlıyor. Beyazlar vezirini H7'den feda ediyor. İnanılmaz. Vezir fedası. Siyahlar mecburen bu fedayı kabul etmek zorunda ve kabul ettiğinde filin çaprazına geliyor. Beyazlar dikkatli hamlelerle bakın o şahın başına neler neler getiriyor. Atını F6 karesine açarak çifte şah çekiyor. Atı G5'e açsaydı da çifte şah çekerdi. Fakat atın F6'ya açılması G8 karesini tuttuğu için siyahı zora sokuyor. Siyahlar mecburen ya yukarı oynayacak ya da aşağı oynayacak ama siyah şah yukarı oynarsa işte burada bir hamlede mat var. Bu matı bulmak için kendinize süre verin. Videoyu durdurun arkadaşlar. Hiç de zor değil. 10 saniye süreniz başladı. Evet, beyazlar at G6 hamlesiyle atlarıyla çok şık bir mat yapar. Kaçacak yeri kalmıyor. Siyah şah mat oluyor arkadaşlar. Burada dolayısıyla yukarı gidemez. Mecburen H6 karesine tercih edecek. Beyazlar çok dikkatli hamlelerle devam ediyor. Çok. Atının görevi olduğu için E5'teki atla G4'e geliyor. Şah çekiyor. Bakın at burayı tutuyor. Fil burayı tutuyor. Tabi burayı da tutuyor. Mecburen burada at burayı da tutuyor. Bakın her yer tutulu. <laughs> Burada mecburen şah G5'e oynuyor. Burada beyazlar güvenli bir şah çekme hamlesi arıyor ve H4 hamlesini buluyor. Atlar birbirini koruduğu için problem yok. Tekrar şah geldi. Şahın gidecek yerleri olmadığını dikkatli gözlerle bakarsanız görürsünüz. Sadece F4 karesi var. Siyahlar şahı ile F4 karesine oynuyor. Beyazlar düşünüyor. Dikkatli gözlerle bakıyor. Şah nereye kaçabilir diye inceliyor. Kaçacak yeri yok aslında. Ama mat hamlemiz de yok. Mat hamlemiz de yok. Beyazlar burada G3 hamlesini oynuyor. G3 hamlesi matı getirmiyor çünkü G3 hamlesi oynandığında F3 karesi boşalıyor. Bakın burada her yer tutulu. F3 karesi boş kaldı. Siyahlar F3'e geliyor. Bakın şah nereden çıktı? G8'den çıktı. Bu şekilde. Değil mi? Bu şekilde böyle böyle geldi. Ve burada beyazlar fil E2 ile şah çekiyor. Fil E4'ten şah çekemezdi arkadaşlar. Fil E4'ü alırdı. Fil E2 şah çekiyor. Şahın kaçacak yeri bakın dikkat ederseniz yine yok. Piyonu alamaz, atı alamaz, fili alamaz. Mecburen G2'ye gidiyor ve kaleye saldırıyor. Burada beyazlar kale H2 hamlesini yapmış. At korumasında tekrar şah çekmiş. Şahın kaçacak yine yeri yok. Sadece G1'de var. G1'e geldiğinde de mat hamlesini size bırakıyorum. Beyaz oynar. Bir hamlede mat eder. 10 saniye süreniz başladı. Çoğunuz bulmuştur. Beyazlar kalesinin yolundan şahını çekerek mat edebilir. Bunu iki şekilde yapabilir. Ya şahını D2'ye oynayarak arkadaşlar kalesiyle mat edebilir. Ya da belki bu hamleyi görmüşsünüzdür. Uzun rok yaparak, bakın şahı iki kare götürdüm. Kale üzerinden atlıyor ve kale şah çekiyor. Mat ediyor arkadaşlar. Öğretmenim oyunda hangisini tercih etmiş? Ben aslında uzun oku oynardım gibi düşündüm. Uzun ok daha havalı geldi bana. Ama oyunda beyazlar şah D2 ile mat etmiş. Nedenini ise şöyle açıklamış arkadaşlar. Ben şah D2 hamlesiyle mat etmeyi seçtim. Çünkü matı hiç hareket ettirmediğim, hiç dokunmadığım taş ile yapmak istedim. Gerçekten de şaşırtıcı. Kale hiç oynamadı, hiç dokunulmadı ve durduğu yerden mat yaptı. Mıknatıs matı çok etkileyicidir. Vezir fedası ile başlayan şah çekişlerinde şah G8'den önce H7'ye, sonra H6'ya, sonra G5'e, sonra F4'e, F3'e, G2'ye ve G1'e geldi ve orada mat oldu arkadaşlar. Bu ünlü matı sizlere göstermek istedim. Çaprazların gücünü sizlere bir kez daha vurgulamak istedim. Çalışmamız böyleydi. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.